Arkadaşlar selam. Yine ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine yükseltmek için karşınızdayız. Tabii bu Merve Özbey'le nasıl olacak? <laughs> Hiçbir fikrim yok. <laughs> Evet. Merve Hanım.
Merhaba.
Evet, nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sizler nasılsınız?
Şimdi benim uçağım var. Saat 5 gibi. O yüzden direkt soruları sorayım, ben kaçayım. Tamam? Evet.
Kim bu be?
Galiba meslek lisesinde overlock ve nakış bölümünden mezun da olmamışsınız. Oradaymışsınız ama mezun da olmamışsınız. Lise terksiniz yani. Niye okumadınız?
O dönem öyle oldu. Okumak istemedim. Bu sen kimin sorularını bana okuyorsun şu an?
Ciddi ciddi.
Başka birini.
Merve Özbey değil mi?
Benim. Kimin soruları onlar? Benim değil. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı öğrencisi.
Türk musikisi. E o zaman ne o cıstak cıstak müzikler ne alaka?
Evet. Ama altta biraz arabesk var ya, acılı acılı. O Türk sanat müziğinden geliyor işte.
Vallahi hiç inan...
Yanlış soru hazırlamışsın. Önce konuk çağırıyorsun, konuklarına doğru soru sormayı öğren.
Yani Türk musikisi yani.
Evet, ikinciyi alayım. Evet.
Vallahi hiç inandırıcı gelmedi de.
Sizin asıl meslek ne? Sizin...
Öğretmenim ben cicim.
Ya.
İlk bine girdim üniversite sınavında.
Ya.
<laughs> Neyse ya. <laughs> İlk mağaza kasiyeriyken keşfedilmişsiniz galiba. Öyle mi?
Değil. Değil. Ama arada telefonculuk yapmışlığım var.
Ne, nasıl telefonculuk?
Bayağı telefoncuda çalışıyordum, satış pazarlamada. Ağzım iyi laf yapar.
Telefon kabı mı satıyordunuz yoksa direkt telefon?
Yo, telefon satıyordum direkt.
Ha.
Kabı değil. Telefon. Biraz daha pahalısı.
Ama Türk musikisinden mezunsunuz.
Evet, bir mezun değilim. Üniversite 2'de. <laughs> Mezun değilim. Üniversite 2'de iş hayatına.
Evet, tek.
Terk değil, atmadılar da Allah'a şükür.
Atmadılar. Ya hiç de inandırıcı gelmiyor ya.
Atmadılar ya, atmadılar.
<laughs> Vallahi. Neyse. <laughs> Proje ve Proje 2'de yer almışsınız. Ne bunlar, inşaat mı? Ustabaşı falan mısın sen? <laughs>
<laughs> Sinir geldi bana.
Ne oldu?
İnşaat değilim. O proje bir Erdem Kınay'ın inşa ettiği bir albüm.
Ha, Erdem Kınay aranjör olan.
Proje 2'de aranjör olan, evet, çok çok Türkiye'deki önemli aranjörlerden bir tanesidir.
Severim. Severim.
Proje 1'de, Proje 2'de Erdem'le beraber yer aldım.
Peki inşaatta keşfedilmiş olma ihtimaliniz?
Yok.
Yok.
Topum hiç inşaata kaçmadı senin.
Değil mi?
Ay çok kötü. Burayı kesersin. <laughs>
<clears throat> Neyse. <clears throat> Bu gerçekten Merve Özbey bu arada değil mi? Hı.
Beni kimlerin kanalına konuk alıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Buyurun. Devam et, devam et.
<clears throat> Şimdi direkt şu an fark ettim. Buradaki sesinle müziklerde çıkan ses biraz farklı, oynama mı var biraz? Ha? Bilgisayar ortamında falan mı yapıyorsunuz?
Oynamıyorum da sesimle parmağımda oynatıyorum.
Şimdi biraz anladığım kadarıyla itici bir insansınız galiba. Yani sektörde de sevilmiyorsunuz. Öyle bu duyumlar aldım.
Nefret ederler benden. Nefret ederler.
Niye böyle bir insansınız peki? <laughs> Cevap da veremiyor. <laughs> Görüyor musun? Doğru. Yok mu cevap?
<laughs> Var var, tam tersi.
Yok mu? He.
Yine anladığım kadarıyla bu ters psikoloji yapıyor. Ve yok, tam tersi hayatım. Çok severler beni. Yani sevdiklerini düşünürüm en azından. Çünkü benim insanlara elim dokunmaz, dilim dokunmaz. Kendi halinde bir kadınım ben.
Vallahi hiç inandırıcı gelmiyor buradaki hal tavırlardan. Şimdi bir YouTuber var. Daha doğrusu YouTuber mı demek lazım, ne demek lazım, şarkıcı mı demek lazım tam olarak bilmiyorum. Oğuzhan Uğur'la sevgiliymişsin. Tabii çocuk şimdi zıpladı, uçtu gitti. <laughs> Direkt çöktü.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Hoşuma gitti.
Oh.
<laughs> Hayırlı olsun bu arada. Ama şimdi Allah var.
Bak bu sorudan
Allah var, yakışıklı çocuk. Yakışıklı çocuk.
yakışıklıdır olsa.
Sesi de güzel.
Sesi de güzeldir. Çok bilgili bir çocuktur.
Cidden ne zaman evlilik ne zaman? Bir çeyrek takarım.
Vallahi çeyrek takacağını tahmin edeceğim için evlenmeyi düşünmüyorum. Oğuzhan'la da bu arada buradan söyleyeyim. Allah aşkına gençler, çete. Bak çete, size sesleniyorum. Bir kadınla bir erkeğin gerçekten arkadaş olabileceğini kabul ettiğimiz zaman <laughs> dünya biraz daha güzelleşecek. İnsanların yakıştırmaları tabii ki saygım sonsuz ama artık hani yok, yok, yok diyoruz aramızda bir şey ama inanmıyorlar. Hiç yani Oğuzhan benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Öyle bir şey olmadı, olmayacaktır da ama çok bir arada görmeye devam edeceksiniz. Çünkü güzel projeler yapıyoruz. Güzel şeyler olacak yani.
Bilemem.
Bir birliktelik, bir beraberlik.
Vallahi ben dedikodulardan yola çıkarak arkadaşlar hazırlamış. Ya sevgilin yok yani.
Yok, yok sevgilim yok.
O zaman lütfen bana da yazılma çünkü benim sevgilim var.
Ben sana niye yazılayım oğlum?
Bilemem çünkü
Ön kamerayı bir açsana. Niye <laughs> yazılayım ya?
Evet. Bir sonraki soruya geçiyoruz. <clears throat> Pop yok oluyor yavaş yavaş. Rap gümbür gümbür geliyor. Ne yapacaksın yakında?
Pop yavaş yavaş yok oluyor, rap gibi.
Ya yakında aç kalacaksın. <laughs> Ne oldu? <laughs> O şu an gitti bana yakında. Rap de yaparsın sen yakında. He?
Yaparım valla.
Yaparsın değil mi?
Yaparım. Aç kalmamak için her şeyi yaparım.
Pop müzik de yok oluyor.
Yok, niye yok olsun pop müzik ya?
Rap müzik ama geliyor.
Gelsin. Bütün müzik dalları gelsin ama pop yok olmaz. Ne olacak ya?
Bakalım göreceğiz. <laughs> Göreceğiz.
<laughs> Çok tatlı değil mi?
Şimdi
Neden gözlüklüsün bu arada?
güneş var.
Nerede var ya?
Güneş işte orada.
Çünkü gözlükle daha karizma duruyor, onu da biliyor. Çıkarsa hiçbir şey yok.
He. Şimdi evet. <clears throat> Geliyor bak muazzam soru. Bir YouTube kanalın var.
Evet. Yemek yapıyorum orada. <laughs> Makyaj ve yemek videoları paylaşıyorum.
<laughs> Albümlerden, konserlerden kazandığın para yetmiyor mu? Niye girdin YouTube'a? He? Milletin kazandığı paraya mı göz diktin? Ne oldu?
Ne işin var?
Yani sizden çok kazandığım kesin YouTube'dan.
Ne kadar kazanıyor mesela?
<laughs> Bir anda yüzü düştü.
Sen? Ne kadar?
Yani YouTube'dan bir şey kazanmıyorum ya. YouTube kanalı niye yaptım? Arman diye çok sevdiğim bir arkadaşım var benim, sağ olsun.
Çok severiz. Çok severiz kendisini.
Gerçekten.
Ben de çok severim.
Biliyorum çok sevdiğini.
Göztepe'lidir kendisi.
Buradan selam olsun Arman'a. Bayılıyoruz sana Arman. Çok önemlisin bizim için.
Bay Euro.
<laughs> Vay euro. <laughs> Arman dedi Merve böyle böyle bir kanal yapalım falan. Ben tabii hiç anlamıyorum o işlerden. YouTube kanalı güzel oldu çünkü insanların benden dinlemek istediği şarkılar vardı. Artık YouTube herkesin evinde, bilgisayarında, televizyon her yerde var. Biz de dedi ki dinleyemeyenler, gelemeyenler, o şarkıyı dinlemek istiyoruz diyenler biraz daha mutlu olsunlar. Kendi evimde çekiyorum. Aynen.
Aile tadında. Aile tadında para kazanıyorum diyorsunuz yani.
Evden kazanıyorum <laughs> diyelim.
<laughs> Yetmiyor, tamam anladım.
Yok yok. Allah şükür hamdolsun. Yetiyor be.
Yetiyor.
Yetiyor Allah şükürler olsun. YouTube'dan para kazanmak için girmedim. Ki öyle büyük bütçeler de yok anladığım kadarıyla.
Anladım. Evet bakalım. Bu böyle olsun. Bu soruyu bu şekilde geçiştirin. Hadi bakalım. Çünkü platformumuz aynı. <clears throat> Bir röportajınızda
Neyimde? <laughs>
Erdem Kınay kötü aranjör. Ben DJ Tiesto ile çalışmalıyım demişsiniz. DJ Tiesto da sizi bekliyormuş.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Evet.
Niye böyle bir söylemde bulundunuz?
Yani böyle bir şey söylemem imkansız. Erdem benim çünkü ailem. O yüzden iyi ki Erdem Kınay. Tiesto gelse Erdem'i satmam.
Arkadaşlar bu bilgileri nereden aldık biz de? Yani her şey yalanlıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Tiesto gelsin Erdem'i satmam.
<laughs> Tiesto da öyle diyormuş. Tiesto.
Bak gülüyor da.
Tiesto da.
Elinde bayağı ağır ha.
Öyledir.
İrisiniz siz. Yani şey.
100 kilo basıyorum pençte.
<laughs>
Basayım mı arkadaşlar? Hazırda var mıdır halter? Zaten yazılıyor yan yan.
Getirmemişler bugün.
<laughs> Bakıyor yan yan.
Ay.
Yan yan bakıyor.
Tövbe estağfurullah.
Neyse. <clears throat>
Kaçta bitiyor bu kanal? Yani soru kaçını? Tamam. Pardon.
Şimdi geçenlerde podyuma çıkmışsınız. Mankenlik yapmışsınız bu kiloyla.
Evet.
<laughs> Şurada bir de bıdık var. Hatta boduk. <laughs> Büyük ya. <laughs> Bak şöyle yap, şöyle yap. Şöyle yapınca çıkıyor bak. <laughs> Evet, oraya niye çıktı sanki özgüvenle?
Evet gıdığım var ya. Ben niye çıktım? Neden çıktım? Şimdi ben buraya niye çıktım hiç bilmiyorum. Yok yok, dünyada da yapılıyor böyle şeyler. Defilesine çıktığım arkadaşım da
Ama orada Bella Hadid çıkıyor, <laughs> Gigi Hadid çıkıyor yani şimdi Merve Özbey. <laughs>
daha fazla takipçisi olan bir YouTuber arkadaşımız yok muydu bizim evin buraya getiren?
Evet arkadaşlar, programımızın sonuna geldik.
Neden? Neden?
Hoşça kalın, bay bay arkadaşlar.
Neden? Neden? Anlat.
Vurur yüze ifadesi adam sandık bir tanesi. <laughs>
Of. <laughs>